Şu anda Kayseri'de Keykubadiye Sarayı'nda bulunuyoruz. Birinci Alaaddin Keykubat tarafından inşa ettirilen, bin iki yüz yirmili yılların ortalarında inşa ettirilen bir saraydayız şu anda. Biz burada iki bin on beş yılından itibaren Kültür Bakanlığı ve Selçuk Üniversitesi adına çalışmalar, kazı çalışmalarını sürdürmekteyiz. Özellikle e, alanda iki yapı kalıntısı şu anda mevcut. O iki yapı kalıntısının çevresinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biz iki bin yirmi bir yılına kadar daha çok dört kemerli yapı diye tanımladığımız alanda çalışmalarımızı sürdürmüştük. Ama iki bin yirmi bir yılından itibaren yoğunluğu burada tonozlu yapı diye arka planda gördüğünüz yapı çevresinde sürdürmeye başladık ve e, bu senede burada da çalışmalarımızı yürüttük ve özellikle iki bin yirmi üç yılında e, ağırlık buradaydı. iki bin yirmi üç yılı çalışmalarını, tonozlu yapı çevresindeki çalışmaları tamamlamış bulunuyoruz. Tonozlu yapı çevresinde e, özellikle çok çok önemli verilerle karşılaştık. Özellikle mimari anlamda verilerle karşılaştık. Daha önceki senelerde divanhanenin ortaya çıkması e, ve su sisteminin ortaya çıkması ile ilgili e, değerlendirmeler yapmıştık. Ama bu sene onlara ilave olarak e, hamam olarak düşündüğümüz e, mekanın tamamen açılmasıyla gerçekten burada çok güzel bir saray hamamının olduğunu gördük. Ve e, özellikle e, hamamın belli bölümlerinin e, sağlam kalabilmiş olması, tabii sağlam dediğim bütün il ayakta değil ama okunabilirlik anlamında sağlam kalabilmiş olması bizim için önemli. Şimdi buradan yola çıkarak köşk, e, burada e, büyük köşk diye de ifade ediliyor. Divanhane, e, alandaki hamam, belki de bir basamak merdivenimiz var. Merdivenle birlikte bir seyir terası üstte, onlarla birlikte su sisteminin e, burada e, görülmesi alanın gerçekten bir yönetim birimi e, olarak, yani bu bulunduğumuz alanın yönetim birimi olarak o, düzenlendiğini göstermektedir bize. Biz e, çalışmalarımız dediğimiz gibi burada sonlandırdık. E, diğer tarafa dört kemerli yapı çevresine geçtik şu anda. E, orada çalışmalarımızı Ekim ayı ortalarına kadar devam ettireceğiz. Ee, özellikle e, çalışmalarımızı yürütürken bizler tabii e, destek almamız gerekiyor. Başta Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü ile Türk Tarih Kurumu'nun tabii önemli destekleri var. Onların desteğiyle götürüyoruz biz çalışmalarımızı. Fakat yerelde de özellikle Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Kayseri Şeker Şirketi bu anlamda çok çok büyük destekler verdiler bize ve buna bağlı olarak da çok e, rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde çalışmalarımızı her e, hem merkezden gelen e, destekle hem de yereldeki destekle çok iyi başarılı bir şekilde yürütüyoruz. Bugüne kadar devam et. Bundan sonra da inşallah bu şekilde yürüteceğiz. Ee, bahsettiğim gibi Ekim on beşine kadar inşallah burada e, çalışmalarımızı sürdürerek dört kemerli yapı çevresinde de başka nelerle karşılaşacağımızı bilemiyoruz ama orada da e, inşallah önemli verilerle karşılaşırız diye düşünüyoruz.
Yok, hiç hiç fotoğraf yok.
Zor bizim için. Ocağı özel olarak yapmış, dikkat ederseniz. Şurada görüyorsunuz tuğlayla tandırlarımız. Tandır ayağının altında. Zaten yürümüş. Burada belli zaten.
Burada da beraber bir taşlı zemin
Burada evet yapmış ama bunun tarihini tabi şuraya gidelim. Batı tarafını sınırlıyor. Yüksek bir duvar düşünün burayı. Buradan da girecek mecburen bir yerden. Bir taç kapı görebilirsiniz yani aslında ama yok. Şeyde hiç bilmiyoruz zaten onu çünkü şöyle rahmetli hoca kazmış burada. Herkes bir yerde de yapıyor. Bastığınız anda gidiyor. Türkler de onun için.